Aç bakalım. Aç bakalım, çok merak ettim.
Açalım. Evet.
Nasıl bir şeymiş bu acaba?
Bak bu tank da var.
Şuradan açılmıyor mu bak? Şöyle çektiğin zaman gelecek.
Oradan çektim.
Çek, çek böyle.
Eh, eh, dur çekelim.
Heh. Çek bakalım içindekini de.
Gel dur. Şöyle.
Gelecek mi? Dur bakalım. Heh. Çıktı ucu. Çek bakalım. Oo. Ay, arabaları da var içinde. İki tane de araba var. Gördün mü? Getir bakalım.
Hadi.
Ay.
Sen de bak.
Çok güzel, bak okul var.
Anne şurada polis var.
Evet bak polis merkezi var, hastane, süpermarket.
Süpermarket.
Evet, benzin istasyonu, pizzacı, park.
Ay şimdi askeri açayım. Ben.
Çek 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 çek.
Aa, arabalar.
Aa, iki tane de araba çıktı, gördün mü? Arabalarla gezeceksin burada.
Bak. Ben gidiyorum şimdi.
Evet.
Pizzacıya geldim.
Pizzacıya mı geldin? Tamam.
Ye, pizzamı yedim.
Tamam.
Şimdi istasyona gittim. Benzin bitti.
Tamam.
Benzinimi aldım.
Tamam.
Şimdi oyun parkına gidiyorum.
Oyun parkına, tamam.
Buna bindim, gittim.
Tamam. Sonra?
Şuradan döndüm. Polise şey hastaneye gittim, iyileştim. Şimdi buradan gidiyorum.
Ay çok güzel.
Şimdi nereye?
Ee, ben de gitseydim, öbür arabayı da bana ver, ben de gideyim. Ben de biraz oyun parkına gideyim.
Şimdi asker açayım ben. Ben asker aç.
Birazcık oyun oynayayım. Ha, şimdi bunu açacağız. Bir tane daha var. Döndür bana.
Nerede?
Oo.
Asker. Otur ekmek.
Evet, asker helikopteri. İçinde asker de mi var?
Evet.
Dur bakalım. Dur dur dur. Ben sana yardım edeceğim.
Ben hadi. Açalım.
Açtın mı?
Evet.
Ay şuradan tut.
Hadi şimdi.
Çek.
Tamam.
Çek bakalım hadi.
Çekiyorum.
Çek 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 bakalım.
Çekiyorum. Çek çek çek. Oo, oo, çok güzel.
Çıktı. <laughs> Çok güzel.
Nasıl alacağız?
Ama onlar bağlı. Şimdi onları açmamız lazım burada.
A- açmak bağlanılı.
Evet, açmak lazım şimdi. Onları ben açacağım.
Oo, parmağın de dönüyor. Bak burada silahları da var.
Evet, dur bir dakika. Aa evet. Bak bu bak burada bir tane bak ne var.
Ne? Köpek mi?
Evet.
Oo. Ama anne adam binecek.
Bakayım.
Adam binecek.
Ama kapısı açılmayan bu.
Ama anne.
Efendim bak bak.
Ama ben
Asker de burada duruyor ama kapısı açılmıyor. Şimdi ne yapalım? Geri mi götürelim?
geriye.
Askerimiz de burada. Hani köpek?
Köpek buradaymış.
Ay düştü.
Ama bunları çıkarsa buradan değil.
Tamam, onları da çıkaralım.
Açık kal.
Tamam çıkaralım. Ay çok güzelmiş bu helikopterde.
Bak silahları da var.
Var mı? Ay köpeğe de bakalım.
Evet. Ne? Hadi biraz şu bir robotu çıkarsana bir.
Hangisini çıkarayım?
Bunun robotu.
Robotu mu?
Evet.
Hangisi robot?
Şu robotu.
Ha bu mu?
Evet. Aa, o robot çıktı.
Çıkardım. Çıktı. Dur bir tane ben çıkarayım.
Silahları şimdi.
Aa, burada bir tane kürek varmış.
Silahları çıkar. Silahları.
Aa, dürbün de varmış burada bir tane.
Anne silahları çıkar.
Tamam dur yavaş yavaş çıkaracağım.
Uçağı çıkar.
Hepsini çıkaracağım bak.
Uçak şöyle kesiyoruz ya yiyecek ondan.
Ah. Dürbün çıktı.
Bir gün ya robot.
Ay burada bombalar varmış. Al bombaları da.
Oo, bomba.
Ay bu da varmış.
Bombayı köpeğe atayım.
<laughs> Uçakta bu helikopter de geç.
Bum. Şey ben şuradan gideceğim itfaiyeciye.
İtfaiyeye gittin. Tamam sonra itfaiyenin oradan geçtin.
Sevdim beni.
Nereye geldin?
Hayvancığa geldim.
Hayvanat bahçesine geldin. Hadi nereye gidiyorsun?
Baba. Ben kaza yaptım.
Yapma kaza, dikkatli git. Bak ben gidiyorum.
Yaptım. Yangınım.
Bak ben o zaman sen itfaiyeye git.
Yangınım.
Bak ben de hayvanat bahçesine geldim.
Söyleyeyim. Allah yaptım ben.
Ay kaç kenardan yürü sen hadi. O zaman sen kırmızıyı al. Ben de sarıyı gezelim. Okula gidelim.
Ben okula gitmeyeceğim. Ben buraya park edeceğim.
Hadi okul saati okula gel.
Park edeceğim ben kendimi.
Tamam park et. Benim arabamı da park et.
Bu, bu küçük arabaları geçir.
Benim arabamı da park et. Ondan sonra küçük arabalarını da getirirsin.
Nereye? Tamam ben getireceğim. Sen?
Tamam beğendin mi oyuncaklarını?
Evet.
Ay helikopterimiz de burada.
Anne ama anne yola koyma.
Hayır gösteriyorum ama sen oyuncak açtın ya.
Dur yolda gitsin.
Askerimiz nerede? Askerimiz nerede?
Allah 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 Allah.
Hav hav asker nerede? Askeri bulun.
Tamam bulamayacağım.
Arkada bak arkanda kalmış.
İyi oluyor burada.
Aa, seni bekliyoruz burada asker. Geldi mi?
Hata.
Ay bu uçuyor mu acaba? Şöyle uçuralım mı?
Uçun.
Uçuralım. Birazcık uçsun.
Allah Allah Allah.
Hav hav.
Bindim.
Aa bindin mi? Helikoptere bindi hav hav. Ay ay düşecek şimdi.
Şimdi, şimdi kız geliyor.
Gelsin nerede?
Ortada buradan geldi.
Getir.